Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte artık tırı tamir edeceğiz. Tırı o kaza yaptığı yerden çıkartacağız ve tırı tamir ettikten sonra kendi yükümüzü satmaya götürüp elmas kazanabiliriz. O zaman ne yapalım? Şuradan hemen garajımıza gidelim arkadaşlar. Garajımıza gittikten sonra ne yapacağız? Hemen orada tamirlere başlayacağız. İlk önce kendi çekicimizi tamir edelim. Kendi çekicimizle o tırı oradan anca öyle çekebiliriz. Yoksa çekemeyiz. Çıkalım buradan. Şöyle gidelim arkadaşlar. Köylü, tırı o kaza yaptığı yerden çekeceğiz ve onu tamir edeceğiz.
Tamam dostum, tamir edelim ama o tırı nasıl çekeceğiz ki?
Çekiciyle çekeceğiz. Bizim bozuk çekicimizi tamir etmeyi başarırsak, o çekiciyi çalıştırırsak o zaman tırı çekebiliriz oradan ve sen de evini tamir edebilirsin. Aynı zamanda tırı da tamir ederiz.
Çok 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 teşekkür ederim. Tırımı tamir edeceksiniz iyi.
Evet, tırını tamir edeceğiz ve bu sayede sen de artık işine dönebileceksin. Burada kaldın köyde.
Çok teşekkür ederim yeğenim, bak ne örecek. Kaza yaptık işte ya. Tırı tamir edecek, görüyor musun?
Tırı tamir edersek sen de işine dönebilirsin. Ama tırı tamir ettikten sonra ilk başta ben elmas kazanmak için şuradaki ağaçları satmak istiyorum arkadaşlar. Bakın, onu satıp getirebilir miyim sana?
Çok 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 teşekkür ederim. Onları götürdükten sonra tırımı bana verebilirsin, tamam.
Çok güzel o zaman. Tamamdır. Tırı tamir ettikten sonra arkadaşlar tırla beraber kendi ormandan topladığımız yüklerimizi götüreceğiz arkadaşlar. Onları sattıktan sonra elmasları kazanacağız. Tırı da tekrardan sana teslim edebiliriz. Kolileri zaten kasaya yükledik.
Çok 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 teşekkür ederim. Bak kaza yapmasak sana böyle uğraşlar çıkmayacaktı, görüyor musun? Neyse yapacak bir şey yok artık. Hadi bakalım yeğenim.
Tamamdır, onu ben o zaman tamir edeyim. Köylü, sen de gelmek ister misin?
Tamamdır dostum.
Gel o zaman beraber gidelim, o tırı tamir edelim. Ondan sonra da yolumuza bakalım.
Yeğenim yapacak bir şey yok. Ben de o zaman tırın oraya gidiyorum. Orada seni beklerim.
Hemen şuradan gidelim arkadaşlar garajımıza. Garajımızda çekicimizi tamir etmeyi başarırsak o zaman oradan tırı tamir edebiliriz. Şuna baksanıza, çekicimiz burada. Şimdi çekicimizin hiçbir şeyi yok. Aynen, koltuklar yok, tekerleri yok, plakası yok. Oo, hiçbir şey yok.
Dostum, motoru vardır umarım.
Bakalım şöyle bir tane motoru var mı? Oo, motoru da yok. Hiçbir şey yok. Hepsini tamir etmemiz gerekiyor.
Ne duruyorsun dostum, tamir etsene.
Şimdi şu kasalarımızda arkadaşlar şurada motorlarımız var. Bu kasaların içinde plakalar var. Şunların içinde tekerleklerimiz var. Bunların içinde de koltuklarımız var. Şimdi tamir anahtarını hemen şuradan alayım arkadaşlar. Tamir anahtarı. Bir tane arkadaşlar şurada benzin göstergesi olsun. Aynen be, şunu mu koyalım? Aynen, bir tane bunu koyalım. Bir tane de şunu koyalım. Benzin de koyacağız arkadaşlar. Benzini en son koyarız. Şimdi ilk önce şuradan ilk önce hız göstergelerini takalım. Bakın. Şuraya bir tane şunu takacağız arkadaşlar. Buraya da bunu takacağız. İşte bu ikisi de aynısı oldu. Şunun bir tanesini değiştirelim arkadaşlar. Şundan takalım. Aynen be, şuraya baksanıza şöyle. Oo, şuna da şunu takacağız. İşte bu. Hız göstergelerini taktık bakın. Tamamdır, şimdi motorunu takalım arkadaşlar şuradan. Evet. Aynen be, şöyle bakın, şu motoru takabiliriz. Oo, şuraya. İşte bu. Çok güzel oldu. <laughs> Motorunu da taktık. Tekerleklerini arkadaşlar güzel bir tekerlek takalım. Aha, plakalan takalım. Bir dakika, şöyle iki tane alırsak. Bir tanesini şuraya koyacağız.
Evet, plakasını taktık arkadaşlar. Şunu da şuraya takacağız. Oo, şöyle bakın. İşte bu. Tekerleklerin takması kaldı. Aynen be. Bakayım bir tane arkadaşlar şöyle. Evet, şunlardan 4 tane, hatta birazcık daha alalım arkadaşlar şöyle. Bir sürü tekerlek takabiliriz. Bir tane buraya takacağız. Tamamdır. 2 tane şöyle buraya takacağız arkadaşlar. 2 tane buraya takacağız. Evet, bir tane de buraya. İşte bu. Arabamızı çok güzel bir şekilde tamir ediyoruz. Her şeyi düzenliyoruz. Bir dakika. Şimdi koltuk. Koltuklar ne renk olsun arkadaşlar? Koltuklar beyaz olsun. Aynen be. Beyaz koltuk çok yakışabilir. Şuna baksanıza. Bir tane beyaz koltuk buraya. Bir tane de beyaz koltuk şuraya takalım şöyle.
Dostum hala bitmedi mi?
Bir dakika, yapmaya çalışıyorum. Şuna baksana, çok hızlı bir şekilde yapıyorum. Her şeyini tamamlamaya çalışıyorum. Arabamızın her şeyini yaptığımıza göre arkadaşlar, arabanın altına şöyle bir tane bakalım. Oo, motorunu taktık, tamamdır. Motor bağlantısı tamam. Şuradan egzozlar gidiyor arkadaşlar. Her şey tamam. Sadece arabaya birazcık yağlamamız gerekiyor. Yağ kutumuz şuradaydı. Şimdi şöyle arkadaşlar yağlayalım hemen. Aynen be, şuralara. Evet, tamamdır. Şimdi şuraya birazcık şöyle yaparsak. Birazcık da şuraya. Aynen be. Tamamdır. Dışarıda yağlanacak bir şey var mı? Tekerlekler zaten yağlanmaz. Çok güzel. Şunları geri koyabiliriz oraya arkadaşlar. Şunu da alalım, şunu da koyalım. İşte bu. Başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Aynen, arabanın aküsü var zaten. Çok güzel. Araba tamir oldu galiba. Çalıştırmayı deneyelim bakalım. Oo, köylü. Araba çalıştı.
Seni tebrik ederim dostum. Hadi git ve onu getir.
Tamamdır. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu kaputu bir tane kapatalım buradan. Evet, bunu kapattık. Şimdi şuradan arabaya şöyle binersek bu kapı da kapanır. Şunu da kapatalım. Oo, çok güzel. <laughs> Araba çalıştı. Şuna bakar mısınız? Hemen gidelim arkadaşlar. Onu getirelim. Şimdi şu çekiciyi buraya getirdiğimiz anda onu da tamir etmeye başlayacağız. Evet, şimdi şuradan şöyle gelelim.
Çok çok teşekkür ederim. Benim tırımı tamir edeceğin iyi.
Evet, şöyle gelelim bir tane şuradan. Şimdi şunu çekmeyi başarırsak arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi bağlantısını yaptığımız anda. Oo, bakalım. Buradan yavaş çekelim, bina kırılmasın. Çok güzel be arkadaşlar, bütün tekerlekleri yamulmuş, şuna bakar mısınız? Her şeyi tamir edeceğiz. Bu tırla kaza yaptı arkadaşlar. Bu tırı çektikten sonra buradan kurtarabiliriz. Şimdi şöyle bunu buradan çekelim, şuna baksanıza. <laughs> Hemen bunu götürelim. Evet, bu tır oraya bir de park etmemiz gerekiyor. Oo, tır tamamdır. Tırın kapağı kapandı. Arka tekerleğin dönüşünü görüyor musunuz? Şöyle geri geri buraya yerleştireceğiz. İşte bu, duramıyorum, olamaz. Tır çok ağır gerçekten. Evet, şimdi geri geri arkadaşlar bunu oraya yerleştirmeyi başarırsak tamir etmeye başlarız. Bütün her yeri yamuldu arkadaşlar. Bakın şu anda geri geri yaklaştırıyorum arkadaşlar oraya.
Geri gel dostum, geri gel. Biraz sağ yap, biraz sağ yap.
Tamamdır. Sağ yapıyorum şöyle bir dakika. Sol yapıyorum birazcık da. Oo, tamamdır. Ah be, şuraya şöyle girdirirsek arkadaşlar bu tırı tamir edebiliriz.
İşte bu. Çok güzel be. Buraya bırakacağız. Bırakıyorum, hazır mısınız? Şu çekiciyi şöyle kenara park edelim arkadaşlar. Evet, şuraya. Şöyle park edersek buraya tamamdır. İnelim buradan. Şimdi artık bu tırı tamir etmeye başlayabiliriz. Bu tırın her yeri yamulmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tırın her yeri yamulmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki tekerlekleri yamuk. Baksanıza şuna, tekerlekleri iyice yamulmuş. Bu tekerlekleri sökelim bakalım. Şu tekerleklerini söktük. Burada zaten tekeri yok arkadaşlar. Şu taraflarda tekeri var. Şurada koltukları yok. Motoru var mı diye bakıyorum. Motoru da yok. Arabanın her yeri gitmiş. Şuna baksanıza. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde ilk önce motorunu bir takalım. Motorunu taktıktan sonra arkadaşlar şuraya bakın şöyle. Oo bakın. Tekerlekler birazcık dönmeye başladı ama yamuk dönüyor. Bu tekerleklerin hepsini buradan sökmemiz gerekiyor. Sök şunların hepsini. İşte bu, şuna baksanıza, yamuk yumuk dönüyor arkadaşlar. Tekerlekleri gitmiş iyice. Şunları da sök. Evet, bunlara şimdi yeni bir tekerlek takmamız gerekiyor. Bu tekerlekleri şu tarafa atalım gitsin. Eskimiş yamuk tekerler arkadaşlar bunlar. Şöyle şu tekerleklerin hepsini atalım buraya gitsin. Tamamdır. Şuradan geri gelelim böyle. Hemen şuraya arkadaşlar hızlı bir şekilde tekerleklerini takalım. Aynen 4 tane buraya, 4 tane daha alacağız. İşte bu. Şimdi 1 2 1 2 bakın düzgünce oldu tekerlekler, gördünüz mü? Şuradan hemen şöyle 2 tane daha, 4 tane daha alalım arkadaşlar. Diğer taraflarını full tekerlek takalım. 1. Oo bakın düzelmeye başladı. 2. Bir tane de şuraya. 3. İşte bu. Tekerlekleri takınca düzeldi arkadaşlar. Şuna baksanıza, çok güzel oldu. Tekerlekleri taktığımız anda bütün tekerlekler düzgünce oldu. Evet köylü, görüyor musun?
Görüyorum dostum, sen bu işi nerede öğrendin?
Çok güzel. Ben bu işi arkadaşlar broplay ailesi sayesinde öğrendim. Çok güzel bir şekilde eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar kanala abone olursanız sizinle daha çok araba tamir edebiliriz. Siz de daha fazla araba tamir etmek istiyorsanız arkadaşlar tamirhanede videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraya şunları koyacağız. Arabanın koltuklarını koymadan önce plakalarını bir değişelim arkadaşlar şuradan. Arabanın önünde plakası var bakın. Şu plakayı sökeceğiz arkadaşlar şöyle. Bir tane de arkada var. Arkasından sökeceğiz. Arkasında plaka yokmuş. O zaman ön tarafına bir tane takabiliriz. Şuraya bakın. İşte bu. Arabanın plakasını taktık. Yağ kaçaklarını da kapatacağız. Evet. Şimdi bu üzerimizde kaldı. Şurada tekerleri taktık. Oo, koltuklara kırmızı koltuk takarız be. Çok güzel olur. Aynen. Bir tane kırmızı koltuk şuraya arkadaşlar şöyle. Aha, bunu kapatmamız gerekiyor. Doğru, motorla işimiz kaldı. Bir dakika, yağlamalarını yapalım, motoru kapatalım. Şuradan hemen şöyle arkadaşlar motor yağlamalarını yapalım. Evet. Gel bakalım buraya. Şimdi birazcık şu tarafı şöyle yağlayacağız. Birazcık burayı yağlayacağız. Şu tarafa geçelim böyle. Evet. Birazcık şurayı yağlayacağız. Birazcık burayı. Tamamdır. Altına bakalım bir tane de. Altında yamulan bir yer var mı? Oo, çok güzel arkadaşlar. Altında yamulan bir yer yok. Sadece şuraya birazcık yağ değdirirsek çok iyi olabilir.
Tamamdır. Şimdi şunları artık buraya koyabiliriz. Şunu koyacağız. Bir tane de şunu koyacağız. Evet. Başka da bir şey kalmadı. Şurada hız göstergelerimiz var. Bir tane şunu alalım arkadaşlar. Evet, bir tane hız göstergesi alalım. Bir tane de şunu alalım. Şu üçünü takacağız. Bir tane de benzin alalım. Arabanın benzinini dolduralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar şuraya şunu koyalım. Hatta şu hızı şuraya bunu koyalım. Şu ortaya da şunu koyalım. Oo, bakın arkadaşlar benzin göstergesi, hız göstergesi hepsini koyduk. Tamamdır. Bunlar da yaptık. Çok güzel oldu. Tırın sadece koltukları mı kaldı? Aynen, tekerleklerini zaten koyduk. Çok güzel be. Şu kapıyı bir kapatalım bakalım. İşte bu. Motorunu da koyduk. Şimdi koltukları kaldı. Koltuklar zaten üzerimizde. Şuraya hemen bir tane koltuk buraya. Oo, kırmızı koltuk. Şuraya da bir tane daha koyacağız. İşte bu. Arkadaşlar şuna baksanıza. Tırın içini bayağı bir güzel bitirdik. Ve hiçbir şey kalmadı. Çok güzel. Sadece şimdi şunların tekeri kaldı galiba. Ona da tekeri götüreceğiz. Onun tekerleri patladı arkadaşlar. Şuradan 2-3 tane şöyle tekerleri götürelim. Tır tekeri götürelim bunlara. Evet. Şimdi tır tekerini yaptıktan sonra gelip çalıştırmayı deniyorum. Köylü hazır mısın?
Hazırım dostum. Çok heyecanlıyım. Çalıştır bakalım.
Geliyorum hemen bir dakika. Şimdi şuradaki tekerlekleri taktığımız anda arkadaşlar hemen geliyoruz. Çekicimiz var. Şuradaki ağaçları götürüp satmamız gerekiyor. Elmasa ihtiyacımız var. İki tane, iki tane buraya takacağız. Bir tane buraya takacağız. İki tane de buraya takacağız. Oo! Tırın kasasını da yaptık. Çok güzel be. Şuna baksanıza. Hemen gidelim bakalım şuradan. Şunların malzemeleri artık koyalım. Bunlara ihtiyaç kalmadı galiba. Bakın arkadaşlar çekicimizin kapısı da burada duruyor. Aynen, burada çekici kapılarımız da var. Evet. Her şeyimizi verdik mi? Tamamdır. Her şeyi verdiğimize göre o zaman gidebiliriz. Çalıştırıyorum köylü, hazır mısın?
Çalıştır dostum bakalım.
Ve ooo, çalıştı. <laughs>
Seni tebrik ederim dostum.
Şuna baksanız arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Oo, şu kapı da kapansın. Aynen be, tamamdır. Şimdi şunu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım çekebilecek miyiz? Tırımıza bakın, hareket ediyor. Çok uğraştık ama arkadaşlar tamir etmeyi başardık. Evet, geri geri gel bakalım şöyle. İşte bu. Şunu da çekmeyi deneyelim. Çok güzel. Dur bakalım öyle. Oo, kasayı da taktık arkadaşlar. Deneyelim. Ve artık bunu satmaya götürebiliriz. Şuna baksanıza, istediğimiz her yere götürebiliriz. İşte bu. Hemen götürelim arkadaşlar. Tırcıya haber verelim. Bakın kasayı da arkamıza aldık. Çok güzel. Şuraya şöyle dönüş yaparsak. Tırcı dayı, gördün mü? Senin tırını tamir etmeyi başardım.
Çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi yaptın. Bak görüyor musun, kaza yaptık ama sen de iyi yaptın ha.
Evet. Şuna baksana, tırın muhteşem oldu. Arkasındaki ağaçları bile çekti. O zaman ben bunları satmaya götürüyorum. Ben bunları satıp geldikten sonra sana tırını teslim ederim.
Çok çok teşekkür ederim. Tamamdır. Onları sat gel, bana tırımı ver, olur mu?
Olur tabii ki de. Hemen şunları satıp geliyorum ben. Bekle şuradan. Şöyle geri geri gelirsek arkadaşlar, bir geri geri çıkalım buradan böyle.
İşte bu. Şuradan gidebiliriz bakın. Şuradan arkadaki yola bağlanacağız arkadaşlar. Bunları satıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tırı tamir etmeyi başardık ve çekicimizi tamir ettikten sonra tırı da çekerek arkadaşlar muhteşem şekilde tırımızı tamir ettik ve artık arkadaki ağaçlarımızı bile satmaya götürebiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdaki yorumlar arkadaşlar, başka araba tamir etmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an ekrana çıkan videolara tıklayarak farklı maceralarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.